Aralık ayı benim için çok özel bir ay. Bundan tam 25 yıl önce 17 Aralık günü Alkaş Danışmanlığı kurmuştuk. Alkaş Danışmanlığı kurmadan evvelki mektubum da sevgili Mustafa Bayraktar burada mısın? Mustafa Bayraktar burada mısın? Sevgili Mustafa Bayraktar bana bu akşam için güzel bir anı olarak, Mustafa Bayraktar burada mısın? Peki, vazgeçti, herhalde göstermeyecek. Bayraktar grubundan ayrılış veda mektubumu getirmiş bana bu akşam. 2 Eylül 97. 17 Aralık'tan Nilgün burada mısın? Nerede? Bir el salla Nilgün, görelim seni ya. Nilgün ve şoförümüz Timur'la beraber 2,5 kişi bir şirket kurma macerasına giriştik. Tanrı'ya şükürler olsun bugünlere vardık. Sizin gibi dostlar edindik, sizin gibi kardeşler, oğullar, kızlarım oldu. Ne mutluyum ki bu zenginlik herhalde insanın yaşamı... Kim geldi? Mustafa Bayraktar geldi. Mustafa Bayraktar mektuptan bahsediyordum da 2 dakika seni alayım. Mustafa Bayraktar bu akşamın anısına bana sevgili Hüseyin Bayraktar'a yazmış olduğum 2 Eylül 97 tarihindeki Sayın Hüseyin Bayraktar Yönetim Kurulu Başkanı'na gönüllü de olsa öyle ayrılıklar vardır ki içinizde değişik bir burukluk yaratır diye başlamışım ama biz ayrılmadık ya.
Yok, hayır, Ama
Biz ayrılamayız da zaten. Hala onurla ve gururla Bayraktar Gayrimenkul'ün de Yönetim Kurulu üyesi olmanın şerefini, gururunu yaşadım. Bugüne kadar yanlarında çalıştığım en iyi patronlarımdı. Sağ olsunlar, var olsunlar. Nilgün yoldaşım, Nilgün'ün çok emeği var, çok hakkı geçti. Biraz böyle buruk kırık ayrıldık ama sonra yine kavuştuk çok şükür. Önce böyle bir aramızdan böyle bir şeyler geçti gibi oldu. Bence Nilgün doğru yolu buldu. Nilgün doğru yolu bulunca yine birbirimize kavuştuk. Nilgün'e çok çok özel teşekkürlerim var. Emir'in Alp'in ablasıydı. Her şey için çok teşekkürler Nilgün. Bunların hiçbiri programlanmış değil yani. Doğaçlama gidiyoruz şu anda. Bu mektup gelmesi için sana çok teşekkür ederim. Her şey için sağ ol, var ol. Sevgili dostlarım, teşekkürlerim bitmez. Eğer teşekkür etmeye kalksam buradaki her birinize ayrı ayrı teşekkürlerim var. Ama çok mutluyum. Acısıyla tatlısıyla yaşam insana öyle şeyler gösteriyor ki bugünlere geldiğiniz zaman, geriye döndüğünüz zaman, baktığınız zaman işte biraz evvel geçen film şeridi gibi yaşadıklarımız Makbule sağ olsun geldi. Ya dedi güzel şeyler yapmışsınız dedi. Gerçekten de Makbule, Tanrı'ya şükürler olsun ki Enis'i görüyorum. Çok güzel işlere kısmet oldu. Biraz evvel Süleyman Çetinsaya dedi ki ya dedi ben dedi senin 25 seneden daha eskiyim dedi. Aziz Torun danışmanı olmadan Aziz Torun'u görmüştüm biraz evvel buralardaydı.
Neyse, orada Aziz Zeynep Torun. Dolayısıyla her birinize ayrı ayrı teşekkürlerim var. Bugün de burada çok başarılı sevgili Yonca Aközer'in kaptanlığında çok değerli Alkaş ekibimle, Alkaş Perakende ekibimle altıncısını gerçekleştirdik burada Real Estate 360'ın. Ve bu onura erişmek benim başıma geldiği gibi inşallah isteyen her birinizin de başına gelsin. Sevdiklerinizle, dostlarınızla bu tür kutlamaları hep yapabilirsiniz. Asude biraz evvel bana bir iltifatta bulundu. Beni salı günü kapalı çarşıda konuşma yapmaya davet etti.